Profesör Saraçoğlu ile Ruh ve Beden Sağlığı devam ediyor. Faydalı bilgiler köşesindeyiz. Faydalı bilgiler köşesinde ilk sorumuza hocamıza ilk sorumuz patatesle ilgili olacak hocam. Patatesi nasıl saklamalıyız hocam?
Şimdi efendim bakın, patates müthiş bir nimet. Patatesin dışında nişasta içeren bütün gıdalar kan şekerini hızla yükseltir, hızla düşürür. Ama patates ise kontrol eder, yükseltmez. Ama bu dediğim gibi %100 doğal patates olacak bir. Yani %70'i amilopektin nişastası, %30'u da amilozdan oluşur. Ama şimdi yakışıklı patatesler yapıyorlar. %100'ü amilopektin, nişasta oranı yüksek. Ben onlardan sorumlu değilim. Yani onlar yanlış patatesler. Bu bir. Kesinlikle patatesi soğukta buzdolabında saklamayın. İçinde nişasta var ya, nişasta, bildiğimiz nişasta. İşte o neden oluşuyor? Glikozdur o, şeker. Şekeri böyle tesbih gibi dizerseniz glikoz, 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 onun adı olur nişasta. Evet, nişasta tamamen şekerden oluşur. Şimdi bu soğuğa koyduğunuz zaman 16 dereceye filan indiği zaman soğuk havada akrilamite dönüşür. Bu da çok sağlıksız bir etken maddedir. Demek ki buradan çıkacak olan sonuç nedir? Patateslerinizi soğukta koruma altına almayacaksınız. Peki patateslerinizi mutfakta en doğru olan şekli nedir? Karanlıkta saklayacaksınız. Kapalı yerde. Kapalı yerde. Işık görmeyecek. Işık görürse mutfakta ne olur? Bir, filizlenir. İki, yeşillenmeye başlar. Yeşillenmesi demek solanin demektir. Bu da toksik etkilidir. Demek ki siz karanlıkta saklayacaksınız.
Toksik zehir demek bu arada hocam.
Evet, toksin, toksik etkili zehir anlamındadır. Evet, soğukta saklarsanız akrilamid oluşur ki kanserojendir akrilamid. Eğer ışık altında saklarsanız da çabuk filizlenir ve aynı zamanda da solanin dediğimiz zehirli, işte kusmalara neden olur, mide bulantısı yapar, şu bu. Patatesi aldınız, kabuğunu soydunuz, baktınız ki yeşil kısmı, o yeşil kısmını tamamen atacaksınız. İşte o solanin demektir. Bunun dışında patates kabuklarınızı atmayın. Hep söylüyorum. Allah Bu doğayı yaratandır. Doğada asla çöp üretmez. Patatesin kabuklarını evinizde deneyin. Çiçek saksıları vardır bayanların. 5-10 santim altına gömün. Bak göreceksin oradan nasıl patates çıkıyor. Sadece kabukları. Evet, bildiğimiz patates kabukları. Yapmış olan var mı burada, hiç denemiş olan? Yaptınız mı efendim? Çıktı mı patates? Evelallah. Evet.
<laughs> Devam ediyoruz hocam.
Buyurun.
Patatesle beraber satın aldığımız
Mesela bazı insanlar insülinini vurulur. Kan şekeri yüksek ya tabii, diyabet 2, tip 2 veya tip 1. Ne oluyor? Kan şekerini hızlı düşürebiliyor bazı insanlarda. Bu sefer 70'in altına filan düşüyor. Şeker hastası ani açlık gelişiyor, saldırıyor bu sefer yemeğe. Ne yapacaksınız? Hangi öğünden sonra kan şekeriniz düşüyor ise, insülininizi veya hapınızı aldığınız halde o öğünde haşlanmış patates tüketin bir tane. Ondan sonra da diyeceksiniz ki bak ben Saraçoğlu hocanın dediğini yaptım. Ben insülinimi vuruldum, kan şekerim düşmedi. Dengeler kan şekerini. Patates böyle bir nimet. Hipoglisemiye sokmaz. Bazı hipoglisemi hastaları var. Kan şekerleri çok fazla düşüyor. Düşük kan şekeri. Elleri ayakları titrer. Kendilerini bir garip hissederler. Tamam efendim, haşlanmış patates yiyin. O öğünde evelallah düşmeyecek o kan şekeri. Dengeleyici özelliği var. İçindeki nişastadan mı? Hayır. Çok önemli polifenol grupları var patatesin içinde. Yani ondan dolayı.
hocam patatesle beraber